Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ilk defa gelenler için ben Belinay. Ee, uzun bir aradan sonra video ile karşıladım. Bu videoda bir konumuz yok. Sadece bu videoda konuşma yapacağım, sunum yapacağım. Yani bir sunucu gibi. Ee, yani uzun zamandır video atmadığım konusunda ve bir iki abonem artmış. Yani video atmadığım bir süreciyle iki abonemiz artmış. Bu iki abonemizin hala yetmiş yediye düşmesini istemediğim için de e, artık videolarıyla dolacağım. E, evet o hedef beş kelimesini biraz söz tutamadım. Çünkü koronavirüsten dolayı biz hiç dışarı çıkamıyoruz. Vallahi hiç dışarı çıkamıyoruz. E, yani ondan dışarı çıktığımız vakit yok. Arada sırada o da e, ailemle gezmek için yani onu ben videoyla yapasım yok da bir dahakine çok güzel vallahi ama bak yemin ediyorum artık bir tane video atacağım ben dışarıda. Vallahi bakıyorum herkes dışarı video attı. Ben de buraya evde kapandım. Dışarıda çıkın bir sürü çıkıyoruz. Çıkınca da hiç video atmadığım için artık bir video atayım dışarıda. Artık o e, o sözü tutacağım. Tutacağım vallahi bile tutacağım. Şimdi gelelim neden video atmadığımı. Bunu ben de bilmiyorum ya. Valla ben diyorum ama üzerine durmuyorum. Sözün üzerine durmuyorum. Ben ne kadar söz tutamayan bir insanmışım ya. Vallahi billahi ya. İşte böyle hayatımız işte normal bir hayat geçiyor. Yani ne yapabiliriz? Hatta daha bir kötü bir hayat geçiyor koronavirüsünde. Hiç gezemiyoruz ki video atayım ben. Mesela artık hedef beş videosunda Ee, teşekkür ederim, beğenileri artmış, artmış. İşte herkes diyor ki dört video olmaz, dört video olmaz. Bir beşe çıkar, hiç olmaz bir beşe çıkar falan. dört video asla olmaz diyor. Ee, biz böyle bir, bayağı bir abone e, kazan falan diyorlar. Ondan sonra buluşma falan yap falan diyorlar. Ee, <laughs> o zamanlar benim için çok güzel bir zaman olacağına eminim. Ee, işte böyle neden video atamadığım zamanlarını çok düşünüyorum. Benim düşüncem hiç bitmez. Hiç bitmez ya. Vallahi hiç bitmez. Hem böyle artık Zoom ve E B A başladığı için de yani sabah köründe kalkıyoruz. sekiz ellide kalkıyoruz. Yani, yani sekizden daha erken kalkıyorum. Ben sekiz elliden daha erken kalkıyorum. sekiz ellide derse giriyorum. Yani ben iki ders oluyor. Bazı büyük sınıflarda üç ders olabilir. Gerçekten çok yoğun dersler başlamış. Ee, böyle boş boşuna ders görüyorsun demeyin bana. Şimdi ben ağlayacağım çünkü birinci sınıf ve ana sınıflar açılacakmış. Ee, bizden çok tembel kaldık ama bence yani. Yani ne bileyim belki zaten yani biz tembel olabilir bu yaşta tembel ama ben değil. Ben değilim. Ben çok çalışkanım. Öğretmen bize bir tane kitap alın dedi. O kitabı ben de aldım. Ee, işte sonra o kitabı tek tek her gün veriyor. Hatta ilk gün üç tane sayfa verdi. üç, ay dört yapıyorum, üç.
Üç tane sayfa verdi. O üç sayfayı da tır gibi çözerek bitirdim ya. Hatta bazen biraz düşmüştüm. Yani ders olarak biraz düşmüştüm. Ama sonradan yine bir yukarı çıktım. Yine bir sınavda yüz alasım. Çok, çok tutuyor. Çok tutuyor ya, bana ne. İşte biraz yüz almayı hak ediyorum yani. Ondan işte <laughs> bayağı çalıştım. Matematik full artık. Eskiden fulldü ama bir ara vermiştim. Ona biraz düşmüştüm. Yine matematik full. Yani bayağı sınıfta yüz alırdım ben eskiden. Ay işte bu koronavirüs çıkınca okula da gidemiyoruz. Eskiden neydi ya, otuz Nisan'a ertelenmişti. Artık eskiden istemiyordum ben. Şimdi ne bileyim bir isteğim tuttu. İstesem de okula gidemeyeceğim. Hem ders için. E zaten bizim müdür değişmiş. Bir son kere bile göremedim ya. Bu ne ya? sekiz yıl olmadı ki. Şey işte öğretmenimi özledim. Yeni müdür görmek istiyorum. Arkadaşlarımı özledim. En büyük kankamı özledim. Herkesi özledim. Yani zaman yüzleri göreyim ya. Neyse o ders şey okul kitaplarımı aldığım için ya arkadaşlar bir canlı gördüm, o da bu kadardı. Böyle. Ben en yakın kankam. Bu, bu, bu mesafe, bu mesafe. Bir metre bile değil bu. Bu mesafe ne ya? Çok delirdim ben. Çok sinirlendim bu şeye. Bu, ben bu virüse çok sinirlendim ya. Ay biz bir isim koyalım. Bu virüs ne olsun? Bir e, çöp olsun. Benim için çöp gibi gözüküyor. Benim çöp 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 olsun vallahi billahi ya. Şimdi şu konu değiştirdim ve ağlayacağım çünkü ben okul açılma bir şey olmuyor. Şöyle bir saçmalık gördüm. Yani bu konuya geçtim ama şöyle bir saçmalık gördüm. Birinci sınıflar kendine bakabilir mi? Ha? Bakabilir mi? Ona kolayca koronavirüs kapar Allah korusun da. Bakamaz. Bakamaz yani, bakamaz ya. Ya ben bu sene okumazsam üçten direkten beşe geçeceğim ya. Ay çok saçma. Ay dinle ben bilmiyorum ki. Dinle ben bilmiyorum. Aklıma hep Kur'an geliyor ya. Hmm. Sonra işte böyle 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 devam ediyor. Çok sıkılıyoruz evde. Değil mi? Keşke şu virüs bitse de ne bileyim dışarı gitsek. Yani hayır. Ne bileyim ben. Yani annemler falan dışarı çıkınca ben diyorum ki beni de götürün diyorum yani. Siz en azından işe gitmek için bile bir hava alıyorsunuz. Ben hiç hava alamıyorum. Ya kapıyı aç. Yok baba hava soğuk artık. Şey yapmıyorsunuz efendim, balkonu açmıyorsunuz falan diyorum yani. Nasıl balkona çıkayım değil mi sen? Yani bunu ben nasıl dedim bilemiyorum işte. Türkçemle bozmuş ama ben Türkçeyi yine fullleyeceğim. Ay döndü geldim yine okul konusuna. Neyse devam edelim. Bu konuya da da geçelim. İşte bu yani böyle hayat işte. Başka ne olacak? Başka ne sanıyorsun? Böyle derslerimize her gün devam ediyoruz. Şu an biz on dördüncü sayfadayız. Her gün her gün birer sayfa çözmeye devam ediyoruz. Yani hmm, Söyleyeceğim tek şey var aslında. Yani ben herkes dışarı çıkmak istiyor. Bakın herkes. Ama ben daha çok istiyorum. Gerçekten ben daha çok istiyorum. Ben gezme işiyim ben. Çok geziyorum ben. Çok gezmek istiyorum. Vallahi billahi. Çok gezmek istediğim için ben benim şey ben benim ayrı sinirlerim. Ben bir ayrı ayrı bir sinirleniyorum ki ne diyeyim? Ne diyeyim ya? İyi. Yani bir şey diyemiyorum ya. Çok istedim ben. Çok istiyorum. <laughs> Okulu ben çok istiyorum. Gerçi benim kadar e, okulu özleyen varsa like atsın. Ama şimdi şey olacaksınız. Hiç kimsenin okul açmasını istemeyeceksiniz. Şimdi like falan atmayacaksınız. Bunu ben söylemeyeceğim. Ama arkadaşlar şöyle bir rekor kırabilir misiniz siz şimdi? Böyle beğeni alıyorsunuz, dislike almıyorsunuz. Şimdi bizde öyle bir şey var. Yani bazı videolarda dislike rekoru kırılıyor arkadaşlar. Ne olur bana öyle kırmayın. Ben küçüğüm zaten ben. Küçüğüm diyeceğim de birinci sınıflar başlıyor ya. Birinci sınıftan başlıyor, ana sınıfı başlıyor. Ya anneleri de onu götürecek mi yoksa? İnanmıyorum. Anneleri onu götürmesin. Ee, zaten annem şöyle bir şey diyor. E, okullar açılırsa ben zaten birliğe göndermeyeceğim diyor. Ben diyorum niye? Anne diyorum. Tabii eskiden okul açılması hiç istemiyordum. Şimdi o kadar çok istiyorum ki anlatamam. Çok istiyorum. Neyse arkadaşlar, işte ben neden çekemedim her şeyi tık tık anlattım. sekiz dakika. Buna gittim. Yani arkadaşlar, yani bunun için video atamıyorum. Sadece koronavirüs var için. Çünkü dışarı çıkamıyoruz. Ondan da video atamıyorum yani. Vallahi billahi gezdiğimiz yerler şey A V M. Sana A V M olması gerekiyor. Benim de sana A V M istiyorum ama ne bileyim çok güzel A V M'li bazı çok güzel yerlere gidiyoruz. O güzel yerlerde video çekesim yok. Etrafa bakasım var. Onun için. Video çekemiyorum. Özür diliyorum şimdiden. Ee, arkadaşlar benim bir tane özel sözüm var. Videoyu kapatma sonuna geldim. Özel bir sözüm var. Bu videoyu beğenip kanalıma abone olan herkese burada öpücük atıyorum. Bu öpücük benim korona değil çünkü ben asla korona değilim ben. Ee, hemen öpüyorum. Bu öpücüğümü boş boşuna atmıyorum. Herkes like edecek. Eğer arkadaşlar bu videoyu beğenin, kanalıma abone herkese şimdiden ay çok sevinirim ben. Ne olursunuz. Bye.